Selamünaleyküm kıymetli mümin kardeşlerim. Ee, başta Sultangazi olmak üzere İstanbul'un değişik yerlerinde bu kitaplar dağıtılıyor. Tevhid meali, e, La ilahe illallah sözünün sana fayda sağlaması için neler yapmalısın diye. Sonra La ilahe illallah'la alakalı yine bir kitap görüyorsunuz. Bunlar Ebu Hanzala sapığının, e, mezhep kabul etmeyenin, e, devlete oy verenlerin kafir olduğunu söyleyenin, e, Türkiye'nin Darül Harp olduğunu iddia edip de insanları, gençlerimizi yolda çıkaran sapıkların kitaplarıdır. Bunlara inşallah dikkat edelim. Dağıtılan dükkanlardan toplayıp bunları geri dönüşüme verelim inşallah. Müslüman kardeşlerimizi de uyaralım inşallah. Bu kitapları okuyan insanlar anne babasına düşman kesiliyor. Aile arasında sanki anne babası Müslüman değilmiş gibi bir tavır takınmaya başlıyorlar. Gençler cahil olduğu için, Kur'an'dan, ayetten, hadisten anlamadıkları için sadece bu gibi sapıkların peşinden giderek İslam alemini harap ediyorlar, mahvediyorlar. Bilginiz olsun inşallah. Selamun Aleyküm.